Doğu Anadolu fayı şuraya kadar, Karlıova'ya kadar uzanıyor görüyorsunuz. Şuradan Kuzey Anadolu. Ege bölgesinde de tabii çok faylar var. Büyük depremlerin arkasında biliyorsunuz artçı depremler oluşuyor. Son günlerde bir de hiç beklenmedik yerlerde çok sık depremler olmaya başladı. Bu da bir deprem fırtınası gibi devam ediyor. Aslında 6 Şubat'tan bu yana Türkiye'de hareketlilik arttı. Ufak tefek depremler ve orta büyüklükteki depremler olmaya başladı. Bunun yanında 6 civarında depremler olmaya başladı. Olacak da bu. Tabii kaçınılmaz. Yeni depremler tetiklenebilir, bu depremlerle tetikleyebilir yakın faylarda. Bu deprem fırtınası devam edecekti diye düşünüyorum ben.
Sebep
Stres birikimleri oluyor. Aktif olmayan daha stabil fayları harekete geçiriyor. O iki tane 6 Şubat'taki büyük bir deprem, iki tane bir arka arkaya büyük deprem.
yani 6
Daha sonra periyot olarak işte 20 Şubat'ta bir deprem oldu 6.4. Türkiye bu tabii bilim insanlarında beklemediği bir olaydı. Türkiye yaklaşık güneybatıya doğru Türkiye'yi öteledi. Yani 3,5 metre ve 7 metre arasında ötele atımlar oldu. Bu tabii bir sonraki fayları tetikledi. Orada stres birikimine neden oldu. Bu olan depremler bir sonrakini tetikliyor. Bu devam edecektir. Büyük depremler de Türkiye'de biliyorsunuz oluyor aralıklarla. Bu deprem fırtınası şeklinde devam edeceğini düşünüyorum ben. Biz deprem yer bilimcileri depremin nerede olacağını, ne kadar büyüklükte bir olacağını tahmin edebiliyoruz ama zamanını kestiremiyoruz. Hiç kimse öyle bir yöntem yok. Bu stres birikimleri tabii hiç olmayan örtülü fay dediğimiz, yani bu fay, diri fay haritaları her depremden sonra güncelleniyor. Örtülü fay mesela tespit etmediğiniz bir fay oluyor. Bu depremlerin etkisiyle harekete geçmiş oluyor. O tekrar işleniyor haritalara. Afetlerle ilgili bir komisyonumuz var. Onlar her depremden sonra merkezle irtibata, genel merkezle irtibatlı halinde çalışıyorlar ve her depremden sonra bir açıklama ve rapor yayınlanıyor. Yani bizim
Yani şu anda bu depremlerden sonra sizin öngörünüz nedir?
öngörümüz bu depremler devam edecektir. İrili ufaklı. Benim öngörüm, onu söyleyeyim. Neden derseniz bir hareketli Bir coğrafyadayız yani. Bunu önlemek mümkün olmadığı için sık, belki zaman zaman periyotlar uzayacaktır. Zaman zaman işte bu günümüzde olduğu gibi her gün bir yerde depremler oluyor. Olacak yani. Her depremde hareket ediyor. Stres birikimleri payı var. Ceyhan depremi burada oldu.